Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders İzleyin stüdyolarından herkese iyi günler gençler. Farklı Kadro Yayınları TYT Soru Bankası ile karşınızdayız. Sorularımızı çözmeye, atom yapısını anlamaya, anlatmaya çalışıyoruz. Ben Ahmet Hoca arkadaşlar. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Bazı kişilerin söylemiş olduğu durumlar var ve bu durumlara bağlı olarak acaba arkadaşlar hangisi doğru söylemiştir şeklinde bir hikayemiz var. Bohr atom modeline göre elektronlar çekirdekten belirli uzaklıkta dairesel yörüngelerde bulunurlar. Evet, doğru arkadaşlar, çünkü çekirdekte dairesel yörüngelerde bulunuyorlar. Çünkü Bohr atom modelinde çekirdek etrafında yörüngelerde elektronların dolandığını biliyorduk. Atom pozitif yüklü bir küredir. Şimdi bu hikaye doğru mu? Atom arkadaşlar pozitif yüklü bir küredir şeklinde yapımız atomun nötr olma hikayesinin tamamen yanlış olduğunu düşündüren bir ifade. Onun için bu İrem'in söylemiş olduğu şey yanlıştır. Elektronlara ki kalmış ki Bohr atom modelinde değil, zaten Thomson atom modelinde dahi atom nötr bir yapıya sahiptir şeklindeki bir yapı Dalton'dan sonra Thomson'da ne yapılmış söylenmiş. Elektronlara enerji verilerek daha üst enerji seviyesine, gördüğümüz gibi elektronlar belirli enerji seviyelerinde dolanıyorlar. Enerji alarak bir üst enerji seviyelerine ne yapabilirler? Geçebilirler ki Furkan'ın söylemiş olduğu şey Bohr atom modelinin en önemli dikkat edilmesi gereken hikayesi. O zaman Ahmet ve Furkan doğru söylüyor. İrem bunu yanlış söylüyor şeklinde söyleyebiliriz. Bir eşleştirme sorusu. Arkadaşlar atom modelleri ve ilk kez bu modeli kullanan, mesela Thomson neyden bahsetti arkadaşlar? Yani Thomson'ın söylemiş olduğu şey neydi? Hemen artı yükle küre halindeki ifadeydi. Mesela Bohr yörüngeden bahsetti. Rutherford da çekirdekten bahsetti. O zaman cevabımız C olarak karşımıza çıkmaktadır. Geldik başka bir soruya. X artı 2 iyonunun toplam tanecik sayısı. Bu çok çıkar arkadaşlar. Bunu öğrenmek lazım. Bakın proton, nötron, elektronun toplamıdır toplam tanecik sayısı. Bu ikisinin toplamı zaten kütle numarasıdır. Bu kütle numarası kaçtır arkadaşlar? 36. Gördüğümüz gibi pardon 35. Gördüğümüz gibi 35.
Peki bunların toplamı kaçmış? 45'miş. O zaman elektron sayımız kaç oldu buradan? 10 geldi. Yani X artı 7 taneciğinin 35'inde 10 tane elektron olduğuna dikkat edin. O zaman bu adamın 17 protonu var. Şimdi protonu neden bulduk? Çünkü proton arkadaşlar elektronu bakın değişken hale geldi. Eksi 1 yüke sahip oldu ya. Yani proton hiçbir zaman değişmez mantığıyla buraya 17 yazacağız. O zaman elektron sayımız kaç gelecek gençler buradan? 18 olarak karşımıza elektron sayısı ne yapacak? Gelmiş olacak. Yani cevabımız E olarak söyleyebiliriz. Evet, başka bir soru. Atomda temel taneciklerle ilgili. Atomun temel tanecikleri ile ilgili verilen kavram haritasında kaç nolu kutucuktaki ifade yanlıştır şeklinde bir sorumuz var. Peki birincisine bakarsam çekirdekte nötron ve proton bulunur. Evet, atomun çekirdek kısmında bu iki yapı bulunur. Nötr atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir. Mesela burası nötrse proton elektrona eşittir. Doğru. Üçüncüsüne bakarsam proton ve nötron sayıları toplamı nükleon sayısı. Zaten proton ve nötron, yani şuradan gösterirsem nükleon sayısı olan yapıya eşittir. Doğru. Elektronun kütlesi protonun kütlesinin yaklaşık olarak eşittir. Bakın arkadaşlar, elektronun kütlesi değil, nötronun kütlesi yaklaşık olarak atomun proton kütlesine yaklaşık olarak eşittir. Bu hikaye yanlıştır. Nötr atomda elektron aldığında anyon oluşur. Mesela bir tanecik elektron aldı diyelim. 9. Elektron alırsa 10 oldu. Ne oldu arkadaşlar? 9 iken elektron aldığı için elektron sayısı artmış oldu. Onun için cevabımız yanlışı sorduğu için D olarak karşımıza gelmektedir. Başka soruyla devam ediyoruz. X taneciğinin ne o yaptığına dikkat edelim. Yani nasıl bir hareket. Bakın son yörüngede bulunan elektron karşımıza gelmiyor. Öyle değil mi? 2 yörüngesi varken 1, 2, 3 yörüngesi varken başlangıçta daha sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Elektron sayısı bakın buradan da 1, 2 tane elektron ne yapıyor? Ortadan kaybolmuş. Demek ki X taneciği artı 2 yüke dönüşmüş, yani bürünmüş. X atomu elektron almıştır hikayesi yanlış. Elektron vermiştir olması lazım. Peki X taneciği katyondur. Evet, artı yüklü tanecik katyon. X atomu X ile aynı kimyasal özelliğe sahiptir. Mesela atıyorum 12 protona sahip olan bir tanecik düşünelim. Bunların proton sayısı proton sayısına belki eşit ama elektronları eşit olmadığı için kimyasal özelliğin aynı olma ihtimali yoktur ki zaten bir tanecik elektron aldığında ya da verdiğinde kimyasal özelliği ne yapacaktır? Değişecektir. O zaman cevabımız B olarak karşımıza gelir.
Yine bir tablo sorusuyla sonlandırıyoruz testimizi ve testimizin en son sorusu arkadaşlar. X A taneci proton sayısı 12'ymiş, nötronu 12'ymiş, elektronu 10'muş. O zaman biz bu taneci artı 2 yüklü tanecik diyebilirim. Y4 yapısına bakarsam proton sayısı 14, nötron sayısı 15, burası 10 olur. Z taneciğine bakarsam 3 eksi olur. Proton sayımız bilmiyoruz ama elektron sayımız 18, nötron sayımız 16. Şimdi arkadaşlar 18'den 3'ü çıkartırsam 15 karşımıza gelir. 31 olarak kütle numarası, 24 olarak kütle numarası, 29 olarak kütle numarasını bulurum. Şimdi bu mantıkla acaba hangisi yanlıştır? A artı 2'dir diyor. A dediğimiz şey zaten buydu. Evet doğru. XA katyondur. Artı yüklü tanecik zaten katyondu. XA ve Y artı 4 izoelektroniktir. Arkadaşlar elektron sayıları ve dağılımları aynı olduğu için doğru. Z-3 iyonunun proton sayısı bu arkadaşlar 15 olması lazımken 21 yazılmış. O zaman bu yanlış. Üçü de farklı elemente aittir. Çünkü protonları arkadaşlar gördüğümüz gibi farklı olduğu için farklı elemente aittir. O zaman cevabımız D olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Testimiz bitmiştir. Atom modellerinin bir başka testiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.